Sergisinin açılışını yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çalışmasını görüyoruz. Yine birini tahayyül ederek.
Van'da bir ilke daha İpek Yolu olarak sanat galerimizde imza atmış olduk. Nur Aydın hanımefendi epoksi alanında hem Türkiye'de hem dünya çapında tanınan isimlerden birisidir. Zaten sergiyi gezdiyseniz görmüşsünüzdür. Bizim amacımız Nur Hanım'la Van'da epoksi sanatını buluşturmaktı. Aynı zamanda epoksi alanında hocalarımıza eğitim aldırdık. Sadece İpek Yolu'nda değil, diğer ilçelerimizde ve büyük şehrimizdeki hocalarımızdan da epoksi alanında kendini geliştirmiş olanlara eğitim verip bunu kursiyerlerimize de vererek Van'da epoksi anlamında bir istihdam sağlamak amaçlı açtık açıkçası bu sergiyi. Ben sizin aracılığınızla Nur Hanım'a tekrar teşekkür ediyorum.
Van genel itibariyle çok göz alıcı, çok dingin, çok sakin. Gerçekten cennet gibi bir yer. Keza gölümüzle, keza kıymetli eserlerimizle çok beğendik. 3 gündür buradayız. Kıymetli hocalarımıza dersler, eğitimler verdik. Kadın istihdamına yönelik gelişmelerle başkanımızın desteğiyle şahane işler çıkacak ve Van epoksi sanatının en kıymetli halini insanlara yansıtacak.